Yokuşlar çık çık bitmiyor ya.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Caner Yıldırım'dan gelen muhteşem videoları izlemiş oldunuz. Ve biliyorsunuz Caner Yıldırım San Francisco'da gitmiş ve bir iş görüşmesi nedeniyle giden Caner Yıldırım'ın şehir gezisi, şehir turu gerçekleşmiş oldu ve muhteşem videolarla muhteşem San Francisco yollarını, yerlerini çekerek muhteşem paylaşımlar yapmasını görmüş oldunuz ve sizler için harika görüntülerimizin devamı da gelecek.